Bir oyunun size neler yaşatacağını asla bilemezsiniz. Misal bir oyun piyasaya çıkmadan önce herkes tarafından konuşulur, oyun piyasaya çıkar ama sonuç tam bir patatesdir. Ya da bir oyun hiç konuşulmaz, yine piyasaya çıkar ve yeri göğü inletir. Oyun dünyasında devrim yapar. Bahsedeceğim oyun bu ikisini de yapmadı. Bunları neden anlattım diye soruyorsanız videoya bir giriş yapmam gerekiyordu ve nereden başlayacağımı bilemedim. Neyse ne, başlayayım ben o zaman. Bahsedeceğim oyun Titanfall 2. Titanfall 2 oyunu çıkmadan önce piyasada da konuşulmadı, oyuncular tarafından heyecanla da beklenmedi. Peki bunun sebebi neydi? Bunun sebebi tamamen Titanfall 2'yi çıkartan oyun firması Respawn Studio'nun ilk oyunu çıkartıyorken bir hata yapmasıydı. Oyunu online modda çıkardı. Yalnızca online modda çıkardı. Single player yoktu, hikayesi yoktu ve oyuncular bunu da yüksek bir bedelden satmaya kalktı. Oyuncular dedi, hacı ne oluyor dedi, sen bana hem online modda bir oyun satıyorsun, hem oyun içinde hikaye yok, internet olmadan da oyunun bir anlamı yok. Oyuncuların geri dönüşümünü duyan Respawn Studio ikinci oyunda bu hatalarını düzeltiyor, ancak bu sefer de EA Games'in yaptığı bir hataya yenik düşüyor. Oyunun sahibi ve dağıtıcısı konumunda olan sevgili EA Games ise bu oyunu öyle bir hatalı tarihle çıkartıyor ki oyuncuların gözünde yine arka planda kalıyor. Çünkü EA Games oyunu Battlefield 1'in çıktığı zamanda çıkardı ve o ay Call of Duty gibi yine ünlü bir FPS oyunu çıkacaktı. Hal bu olur ki tabii ki de Titanfall 2 beklenen satış rakamlarına ulaşmadı. Bunları belirtme sebebim ise oyun gerçekten çok iyi olmuş. 2016 yılında çıkmasına göre benim bugüne kadar oynadığım birçok FPS oyundan da gayet iyi. Bunu söylüyorum çünkü sebebi şu: oyunu yapan firma Respawn Studio'nun Call of Duty oyununda da imzaları olması. Yani yapılan ilk Call of Duty oyununda çalışanlar Respawn Stüdyosu'nu kurmuştur. Tabi Call of Duty'nin sonra Activision Games'e devri falan var ki bunlar uzun hikayeler. Titanfall 2 ile alakası yok. Sadece dipnot diye bunları iliştirdim. Oyunumuza dönecek olursak Titanfall 2 oyununa ben bir öneri üzerine başladım ve itiraf etmem gerekirse oyunun böyle akıcı olacağını beklemiyordum. Akıcı dedim ama akıcılığın yanında da eğlenceli bir oyun. Titanfall 2 sizi başlangıçta oyun mekaniklerine alıştırıyor. Ve bir shooter oyununun içinde tek düze inmiş standart hedef al ve öldür akışını bozmuş. Oyunda duvarlarda yürümek, diğer duvara zıplamak gibi aktiviteler oyun içine heyecan getirmiş, sürükleyici bir oyun oynamamıza sebep olmuş. Yani olayı kısaca açıklamak gerekirse az önce düşmanlarla çevrili bir ortamda ölüm kalım mücadelesi verdiğimiz oyunda bir diğer sahnede ben burada nasıl ilerlerim ki acaba mücadelesine dönüşüyor. Yer yer bana Doom'u hatırlatan bu atraksiyon tam tadında bırakılmış. Yani abartmamışlar. Epey de keyifli.
Oyun içinde vuruş hissiyatı gayet iyi ayarlanmış. Hem titanlarla hem insanlarla mücadele ettiğimiz için öldürme hissini oyuncuya vermek bu tür oyunlarda zorlaşır. Titanları öldürmek boss savaşlarında bazen zorlaşabiliyor. Ama oyunun dinamiklerini ezberlediğiniz zaman nerede nasıl bir silah kullanmanız gerektiğini kavrayabiliyorsunuz. İşte burada da işler kolaylaşıyor. Robot, titan, canavar gibi yapımları bir FPS oyun içine eklemek ve insanlarla savaşırken aynı hissiyatı vermek oyunlarda zordur. Mesela ben Crysis 2'de karşıma robot veya o canavarımsı şeyler vardı. Üzerinden çok uzun süre geçti. Hatırlamıyorum neler olduğunu. Onlar geldiği zaman oyundan soğuyordum. Titanfall 2'de ise çok güzel ayarlanmış bu. Mesela Titanlarla da dövüşüyorken oyundan soğumuyorsunuz. Burada bir paragraf açmam gerekiyor. Ben Crysis oyunlarını severim. Zaten Crysis oyunları Türkler için ayrı bir yeri vardır. Sadece örnek vermek açısından bahsettim. Saydığım bu sebeplerden ötürü oyuna başlıyorken Titanlar ile savaşacak olmak biraz beni korkutmuştu. Çünkü oyun içinde bu tür savaşların ve ilerlemeleri oyunun akışını bozuyor. Respawn Studio burada alkışı hak edecek derecede iyi bir iş çıkarmış ve Titan savaşları oyunun ana hikayesini öyle bir yedirmiş ki siz hem insanken hem de Titan'la birlikte savaşırken bu farkı anlamıyorsunuz. Bu oyunu anlatma sebebim ise ben eğlenceli vakitler geçirdim ve 6-7 saat gibi bir oynanış süresi de olsa bayağı bir eğlendim. FPS türü güzel zaman geçirmeli bir oyun bakıyorsanız bu oyunu öneririm. 6-7 saat olması sizin gözünüzü korkutmasın. Ben oyunun online modunu oynamadım ama internette yaptığım araştırmaya göre oyuncuların birçoğu bunu çok sevmişler. Hani ana hikayeyi oynamadan direkt online modu oynayan da var. Hem single mod olsun hem online mod olsun Titanfall 2 size güzel vakit geçirtecek bir oyun arkadaşlar. Videoyu bitiriyorken ise buradan EA Games'e yani sitemlerimi sunuyorum. Eğer Titanfall 3 çıkmazsa bu onların suçu. Çok güzel FPS bir oyun çıkmış ortaya, ancak onların yaptığı bu amatörce bir hata yüzünden oyun arka planda kalmış. Ben oyunu geç keşfettim. Eğer bu videoyu izleyip siz de oyunu geç keşfedeceksiniz, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hala hazırda da oynadıysanız bana hak vereceksiniz. Videonun burada sonuna geldim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.